İçin yapmam gereken sayfanın sağ üst köşesinde bulunan 3 çizgiye tıklamak. Buraya tıkladıktan sonra profilin URL'sini kopyala kısmı var. Buraya tıklayın. Bağlantı kopyalandı dedikten sonra arkadaşlar herhangi bir tarayıcıya girin. Tarayıcıdan arama çubuğuna save-insta.com bağlantısını yazın ve git seçeneğine basın arkadaşlar. Şimdi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan profil kısmına tıklıyoruz. Tabi burada sadece profil değil, story, video, reels videoları veya herhangi bir fotoğrafı da bu internet sitesi aracılığıyla indirebilirsiniz. Neyse, şuradaki bağlantı yapıştır kısmına buraya daha önce kopyalamış olduğumuz Instagram profil bağlantısını yapıştırıyoruz. Ardından